Merhaba mucizeler. Şimdi soralım kartlarımıza. Sizden uzaklaştığını düşündüğünüz, size soğuk davranışlar içerisinde olduğunu düşündüğünüz aklınızdaki kişi neden böyle davranıyor? Neden açık açık konuşmuyor? Bir soralım. Hmm. İnatçılık gösteriyormuşsunuz mucizeler. İkiniz de inatsınız. Yalnız karşı taraf e, birazcık daha egoist ve düşüncelerini açıklıkla söylemekten kaçınan birisi olduğundan dolayı sizin daha önce aranızda geçmiş olan e, bir konu olmuş. Kıskançlık olabilir, tartıştığınız fikir anlaşmazlığı olan olduğunuz bir konu olabilir. Konu kapandı gibi görünse de kapanmamış. Onun için kapanmamış en azından. Onu böyle sürgit ediyor olabilir mucizeler. Ve bu sebepten dolayı e, size soğuk davranışlar gösteriyor olabilir. Buraya bir dönün bakın. Alt zemininde ne var bir iyi okuyun, sorgulayın derim. Uyumlanıyorsan beni takip et ya da etme. Aldım kabul ettim demen yeterli.